Açıksöz T V'den herkese merhaba, ben Merve. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yaşanan deprem Kastamonu'da da endişelere yol açmıştı. Bugün Kastamonu sokaklarında vatandaşlara depremle ilgili düşüncelerini ve tedbirlerini sorduk.
İstanbul bak gözcük sallanıyor. Yani Allah, Cenab-ı Allah netmeye kadir değil.
Hı hı.
Bir anda her yerde olabilir. Olmaz diye bir şey yok.
Peki sizin bir tedbiriniz var mı bu konuyla ilgili?
Vallahi tek bir Allah. Ona te-, deprem kendisi olsa ne olacak, olmasa ne olacak, depremi yıkılacak. Deprem kendisinin ne faydası olur? Kaçamazsın bile yani. Merdivandan giderken olsa yıkılır yani. Yani onu Allah, Cenab-ı Allah korur, yap bilemezsin. Ben çok eskiden yaşadık. De elli sene evvelce. Ondan daha olmadı. Ondan sonra daha olmadı yani. Şükür, Allah'a şükür olsun.
İstanbul'daydım. İstanbul'un Kabataş semtinde. Camideydim, namaz kılıyordum. Hissettim yani çok aşırı şey hissetmedim ben.
Hı hı.
Sonra imama sordum. E, deprem oluyor, evet dedi.
Namaz kılmaya devam ettiniz mi peki?
Ettik ettik, evet.
Namazı bozmadınız yani.
Hayır, hayır. Benim evim müstakil. Ee, İstanbul'da oturduğum ev. Ee, o konuda bir şeyim olmadı. Ee, bir hazırlığım olmadı.
E, tabii ki üzülüyoruz yani olmasıyla ama maalesef bazı konularla ilgili de yani devlet ve millet beraber olması gerektiği yerde bazı kişilerin bireysel düşünceleri veya çıkarları için bazı şeyleri öteliyorlar. Ondan sonra da e, yani üzülüyoruz hep beraber. Belediyeler olarak çok fazla alındığını sanmıyorum. Ama e, yani burada hem belediyeler hem halk hem e, devlet olarak hepsi beraber hep birlikte yani bu işin mutlaka çözülmesi gerekiyor. Bunu yıllardır mesela yetkili olan kişiler bunu söylüyorlar deprem olacağını. Ama ben bir süre geçtikten sonra maalesef unutuyoruz. Yani ilgilenmiyoruz gibi oluyor. Ama bu bizim beraber yaşayacağımız deprem bir olay. Hayat boyunca bunu yani yaşayacağız. Ama önlemlerini de mutlaka almak gerekiyor. Hem devlet olarak, millet olarak, belediyeler olarak hep beraber çalışmak gerekiyor. Kendi oturduğumuz binamız biraz bizim yeni olduğu için çok fazla bu konuyla ilgili bir çalışma yaptığımı yapmadık açıkçası. Ama Kastamonu olarak düşünmek gerekirse kesinlikle burada da dönüşüm yapılması gereken yerler var. Bunları mutlaka belediye, devlet ve millet olarak şahsi düşünmeden toplum olarak düşünerek bunları çözmemiz gerekiyor. Ama Kastamonu'nda özellikle Tosya yolu üzeri daha fazla mesela fay hattı olduğu söyleniyor. Yani bununla ilgili yani hep beraber bir çözüm bulmak gerekiyor.
İstanbul'u yaparsa da hazırlık olur. Yapmadıktan sonra hazırlık olmaz. Yok.
Oturduğunuz ev sizce sağlam mı peki?
Sağlamdır.
Nereden biliyorsunuz?
E onu yapıyorken ben gördüm. Temelini, izgarasını, temeli güzel yaptılar.
Evet, İstanbul'da altı nokta üçte deprem oldu. Duyduk, buna çok üzüldük. E, özellikle e, Türkiye'nin e, Karadeniz bölgesi deprem kuşağında yer almaktadır. Erzincan depremiyle başlayıp Bolu, Düzce ve Göynük, sonunda İstanbul depremi oldu. Fay hattında olduğumuz için tabii depreme tedbirli olmamız gerekiyor. Bunun için İstanbul şu anda e, İstanbul'a hazır mı diye sorduğumuzda çok büyük bir sıkılı yapılaşma var ve büyük deprem olduğunda maalesef e, büyük bir sıkıntı yaşayacaktır. En son deprem e, yaşadık e, on ilimizde. Bunun nasıl bir sonuç karşılaştığını gördük. İstanbul'da da olduğunda bunun beş misli büyüklüğünde bir felaket karşılaşacak, karşılaşacağızdır mecburen. Tedbir almamız acilen gerekli. Yani İstanbul'da deprem şu anda Kastamonu merkez olarak düşündüğümüzde çok fay hattı üzerinde bulunmuyoruz. Tosya fay hattı üzerinde biz de en yakın Tosya fay hattı üzerinde. İstanbul'da deprem olsa zaten İstanbul'da yaklaşık olarak bir buçuk milyon Kastamonu yaşıyor. Allah göstermesin tabii, hiçbirine bir şey olmasın. Tabii ki etkilenecektir. Bir buçuk milyon insan mecbur memleketlerine göçecektir. E burada büyük bir ekonomik sıkıntı bizi bekliyor olacaktır. Deprem çantası hazırlığımız maalesef yok. Hani aslında hiç olmayacakmış gibi yaşıyoruz. O yüzden de şu an e, belki bugünden sonra yaşadığımız felaketlerden sonra biz de bu hazırlığı yapıp evimizde bulunduracağız.
Tabii çok sıkıntılı bir durum. Her yer harabe, çürük. Allah'tan büyük bir şey olmadı da.
Türkiye'nin neresi hazırlıklı da İstanbul olacak? Onların cebine para girsin. Kimseyi düşünmüyor onlar. Kimi düşünüyor? Sen ölmüşsün. Sen batmışsın. Hatay'da, orada burada dünyanın kişisi öldü. Hangi birinin sorumluluğu aldılar? Bolu'da yetmiş sekiz vatandaşımız öldü. Hangisinin sorumluluğunu aldılar? Amcasının da İstanbul depreminin şeyini alacaklar sorumluluğunu. Benim hazırlığım iki metre kefen. iki metre kefen amcasının. Ölümden korkmam. Kimseye de yalakalık, yalancılık, dolancılık da yapmam.
Duyduk ya, ne düşünmesi yok. Orada neyle canı sıkılırsa bizim de burada üzülüyoruz. Azınlık bir şey yok yani.
Hollanda'da yaşıyoruz. Hollanda'da fazla deprem olmuyor yani. Aslında İstanbul depremde oradaydık. Ee, e, o gün e, İstanbul'dan gittik. Ee, buraya Safranbolu'ya doğru tatile gelmiştik. Bugün de bir günlük Kastamonu'ya gezmeye geldik yani. Florya'daydık. Biraz yakın şeye, e, deprem olan bölgeye. Yani hissettik bayağı. Bizim için de ilk defa oldu. Hani bayağı biraz korkutucu. Herkes dışarıdaydı. Biz bir e, akvaryum diye bir yer vardı. Oraya gezmeye gitmiştik çocuklarla. İnsanlar tabii panik yaptı. Biz ilk önce ne yapacağımızı bilmemiştik. Çünkü ilk defa öyle bir şey yaşıyoruz. Sonra baktık insanlar panik yapınca biz de işte dışarı koştuk falan. Ee, ya yapılacak bilmiyorum, zor yani, herkes dışarıda bekliyordu. Biz de aynısını yaptık. Ee, ya öyle.